Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden iki Ağustos Pazartesi. yirmi üç Zilhicce bin dört yüz kırk iki. Bir dua. Rabbim, senden gerek bu gecenin gerekse sonraki gecelerin hayrını istiyorum. Gerek bu gece gerekse diğer gecelerin şerrinden de sana sığınıyorum. Amin. Kendisine bir ikramda bulunan kişi imkan bulduğu takdirde karşılığını versin. Bulamazsa o iyiliği yapana iltifat etsin. Çünkü o böylece şükran borcunun yerine getirmiş olur. İyiliği gizleyen ise nankörlük etmiş olur. Bir ayet. Rabbinden sana vahyedilene uy. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Ahzab Suresi. Mahşer. Mahşer, öldükten sonra dirilen insanların toplanacağı yer demektir. Kabirlerinden kalkacak olan insanların mahşer yerine gelmeleri kolay olmayacaktır. Dünyadaki ibadet ve iyiliklerine göre bir kısmı en süratli bir şekilde mahşer yerine gelirken, yaya olarak hatta yüzüstü sürünerek gelecek olanlar da vardır. Mahşer yerinde toplanan insanların bir kısmı arşın gölgesinde gölgelenecek, bir kısmı da günahlarından dolayı terlere boğulacaklardır. Kıyamet gününün dehşetinden peygamberler bile Allah'a sığınmışlardır. Bugün herkese kendi derdi yetecek, yanı başında bulunacak en yakını ile bile ilgilenme imkanı bulamayacaktır. Kur'an-ı Kerim'de bugünden şöyle söz edilmektedir. O gün kişi kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve çocuklarından kaçar. O gün herkesin kendine yetip artacak bir derdi vardır. O gün bir takım yüzler parlak, güleç ve sevinçlidir. Yine o gün bir takım yüzleri de keder bürümüş, hüzünden kapkara kesilmiştir. İşte bunlar kafirlerdir, günahkarlardır.
Abese Suresi. Allah'ım sen bizleri affet, sen bizleri bağışla. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bize, bizi ve bütün Müslümanları Allah'ım o mahşer günün dehşetinden bize yardım et Allah'ım. Amin.